Mustafa Yılmaz'ı değerlendirme kapanış konuşmasını yapmak üzere kürsüye çağırıyorum.
Teşekkür ederim. Tekrar merhaba. 2 günlük bir maratonun ardından yine beraberiz. Sizleri burada bu kadar kalabalık görmek çok hoş. Bu kadar yoğun bir tempodan sonra herkes yine burada sonuna kadar. O yüzden memnuniyetimi ifade ediyorum. Teşekkür ederim tekrar. Şimdi tabii yine şöyle mi şey yapayım? Ha, olabilir. Evet, bir teşekkürle başlayalım. Öncelikle tabii bu Toplumsal Araştırmalar Merkezi'nin ortaya çıkması gerekiyordu bu kongrenin gerçekleşebilmesi için. Dolayısıyla çok kısa bir sürede Toplumsal Araştırmalar Merkezi'nin kurulup bir uluslararası hakemli sosyal bilimler dergisi oluşturulup, bir yayın evi kurulup, bir düşünce kuruluşu ihdas edilip, bunların web sitelerinin yapılıp, bu kongrenin gerçekleştirilmesi ve bunun 6 ay içerisinde olması hakikaten müthiş bir başarı aslında. Bir başarı öyküsü bence bu. O yüzden tek tek açılışta isimlerini anamamıştık. Çünkü bir an evvel programa başlamak icap ediyordu. O yüzden <clears throat> şimdi herkese tek tek teşekkür ederek biraz zamanınızı alarak belki konuşacağım. Öncelikle tabii benim Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesinden geçen asırdan kalan <laughs> dostluklarımdan başlayacağım. Doktor Mustafa Gökmen hocamızla lisansla beraber öğrenciydik. 1996-2000 yılları arasında yaklaşık 25 yılı aşkın çeyrek asrı geçmiş bir dostluğumuz var. Aslında bu dostluğun bir ürünü belki de bu kongre ve bu yapılan işler. O yüzden huzurlarınızda tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Doktor Mustafa Gökmen'e Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nden. Sonra sırasıyla tabii bir dernek olarak biz kurulduk. Hukuki statüsü dernek, Toplumsal Araştırmalar Merkezi'nin. Türkiye'de düşünce kuruluşlarının resmi olarak, hukuki olarak oluşturulabileceği bir yapı yok, bir zemin yok. Ya vakıf olarak ya da dernek olarak kurulmak durumundasınız. Dolayısıyla bizler kar amacı gütmeyen bir kuruluş olarak, bir düşünce kuruluşu olarak dernek statüsünde bir araya geldik ve tabii kurucu başkanlığı ben yaptım ama Nisan ayında bu başkanlığı devrettik sevgili Mustafa Çokyaşar'a. Mustafa Çokyaşar hakikaten üstün yetenekleri, becerileri olan, aynı zamanda çok çalışkan, disiplinli bir arkadaşımız. Kendisi Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde Radyo, Televizyon, Sinema bölümünü birincilikle bitirmiş olan ve Marmara Üniversitesi'nde bilişim master'ı olan bir arkadaşımız. Çok genç ve hakikaten geleceği parlak akademide bir arkadaşımız. Burada da baştan itibaren hem Toplumsal Araştırmalar Merkezi'nin kuruluşunda hem de Bu kongrenin tertip edilmesinde, web sitelerinin yapılmasında, 2 gün boyunca bütün teknik meselelerin çözülmesinde, sorunlarla karşılaştığımızda <clears throat> bunları halletmekte üstün bir başarı gösterdi. Tekrar huzurlarınızda ona da çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza. Evet. Tabii sırayla dediğim gibi herkesten bahsedeceğim. Zamanınızı alıyorum. Kusura bakmayın. Hemen yanı başımda demin de beni sahneye davet eden, bu arada sahneyi çok seviyorum. Hakikaten çok güzel. Sevgili Ali Parim var. Ali Parim de benim lisanstan öğrencim. Habercilik dersimi alıyordu. Aslında radyo, televizyon, sinema bölümünün öğrencisiydi. Ben başka bir bölümde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. ÜSD dersleri var, üniversite seçmeli dersleri. Orada benim dersimi almıştı. Hakikaten iyi bir kumaşa sahip olan, zeki bir insan çok çabuk fark ediliyor. Onu daha lisans derslerindeyken fark etmiştim ne kadar başarılı, yetenekli, akıllı biri olduğunu. Hiç de yüzümüzü kara çıkarmadı hiçbir zaman. Bizden mezun olduktan sonra da Marmara Üniversitesi'nde gazetecilik alanında master yaptı. Gazetecilik yaptı. Çok da başarıyla gerçekleştirdi bu süreci. Sonra da akademiye geçti. Aslında biraz benzer bir yolculuğumuz var o anlamda. Iğdır Üniversitesi'nde öğretim görevlisi sevgili Ali Parim hocamız. Ve yine hem şu anda da çok iyi bir akademisyen, geleceğin de parlak akademisyenlerinden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kayda girsin. Yani 10 sene sonra bu konuşmayı yayınlarız inşallah ve bunun böyle olacağını görürüz. Allah uzun ömürler versin tabii, sağlıklı ömürler versin herkese. Evet, sonra sıra kime geldi şimdi? <laughs> Tabii Selim Kaya. Selim Kaya da benim lisanstan öğrencim. O da çok üstün yetenekleri olan, çok disiplinli, çok çalışkan ve çok iyi kalpli bir arkadaşımız. Toplumsal Araştırmalar Merkezi o olmasaydı olmazdı, açık söyleyeyim. Çünkü inanılmaz bir bürokrasisi var. Hepimiz yaşadık işte o zamanlar Ali Parim hocamız Iğdır'da değildi henüz, Kocaeli'deydi. Bu hukuki süreçleri atlatmaya çalışırken kuruluş süreçlerini o da bizimle birlikteydi. Mustafa Çokyaşar öyleydi. <laughs> İşte Mustafa Gökmen hocamız uzakta da olsa o da çok yoruldu hakikaten. Özellikle kargo işlerimiz çok oldu. Neticede Selim Kaya da bizimle hep birlikteydi en başından beri ve çözülemeyecek sorunları çoğu kez onun yardımlarıyla kritik anlardaki müdahaleleri çözdük. Bugün de bu donanımı, işte bu gördüğünüz afişler vesaire, aklınıza gelebilecek bütün bu basılı ürünlerin hepsini bir reklam ajansı sahibi olan ve reklamcı olan Selim Kaya kardeşimiz yaptı. Kendileri dediğim gibi bir İzmit'te, Kocaeli'de önemli bir fikir basın reklam şirketinin sahipleri.
Ve yine hem Bahçeşehir Üniversitesi'nden hem de Bilgi Üniversitesi'nden master dereceleri var. Yakında inşallah İrlanda'ya gidiyor. Başarıyla gidip gelecek. Ona inanıyoruz. Şimdi esas evet, çok uzun yıllar beraber çalıştığımız, çok sevdiğim, kardeşim gibi sevdiğim biri var. Deniz Keba. Sonra ikinci oldu. Dedim ya, uzun bir yolculuk tabii. Deniz Keba ikinci de ben 2014 yılında Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne geçtim Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden. O zamandan itibaren asistanım olarak çalıştı. Bir gün birbirimizin kalbini kırmadık. Bugün de büyük bir dostluğu devam ettiriyoruz, kardeşliği devam ettiriyoruz. Ona çok teşekkür ediyorum her anı için. Geçen kaç sene oldu? 8 sene mi oldu? 8 senenin. Bu arada tabii ben doktora tez danışmanıydım. Bu arada işte o küçük asistanımız doktor oldu. Akademisi önemli ve akademide önemli bir yere geldi artık yavaş yavaş. Biz de hocaların hocası olup yaşlanıyoruz. Evet, tabii büyük bir memnuniyet duyuyorum ben bundan. İnşallah çok daha güzel başarılarınıza tanık olacağız hepimizin. Ve eşi Hamdi, Hamdi'ye kaptırdık Deniz'i bir ara. <laughs> Hamdi bizi yordu tabii ama <laughs> Hamdi'yi de çok seviyoruz. Hamdi ikinci de yine öğretim görevlisi, derneğimizin, Toplumsal Araştırma Merkezi'nin, düşünce kuruluşumuzun önemli üyelerinden birisi. Şimdi yapılan son yönetim darbesiyle birlikte Mustafa Çokyaşar'la birlikte yönetimi ele geçiren iki isimden biri. Hamdi'ye de çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsın Hamdi diyoruz. Başka bizim Onur Karakaş. Onur Karakaş'ın da doktora tez danışmanlığını yaptım. O da çok başarılı bir arkadaşımız. Bugün burada yok çünkü çok yoğun çalışıyor özel bir şirkette. O da hakikaten çok değerli bir akademisyen. Doktor Onur Karakaş. Başka bahsetmediğim, unuttuğum biri var mı? Adnan hocamız var. Adnan Sert hocamız, öğretim görevlisi. Yakında o da doktorasını bitirecek. Ayıptır söylemesi, onun da doktora tez danışmanı benim. Gördüğünüz gibi kim çalışıyor bilmiyorum burada tabii. Yani kimde yoğunluk ama şey yapıyoruz, hepsine yetişmeye çalışıyoruz. Tabii kimin sayesinde oluyor bu? Deniz'in sayesinde oluyor ve Benan'ın sayesinde oluyor. Benan, Doktor Zeynep Benan Dondurucu dede. <laughs> Hakikaten ilk günden beri Deniz'le beraber bizi asiste eden, her şeyimize yardımcı olan, çok sevdiğimiz, çok önemli bir akademisyen. Bence şu anda da öyle. Gelecekte de yine çok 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 önemli yerlerde olacağına kesinlikle emin olduğumuz bir kardeşimiz. Onlarla beraber bu güzel süreç devam ediyor. Tabii bir kişiyi unutmamak lazım. O kişi de her zaman yanımızda olan. Yine tıpkı Mustafa Gökmen hocamız gibi benim 25 yıldır, yani çeyrek asrı aşan, dile kolay sonuçta. Söylemek kolay ama yaşamak o kadar şey değil.
İhsan Karlı hocamız, Doçent Doktor İhsan Karlı hocamız, Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültesinden. O her zaman yanımda oldu. Gerçek bir abilik etti hep bize. Ona da buradan şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Yine burada, yine bizi bırakmadı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ferhat'ı görüyorum. Ferhat Gücü Yeter. Ona da çok teşekkür ediyorum. Çok genç bir arkadaşımız. O da master yapıyor şu anda. O da burada bildiri sundu. Bizim yanımızda oldu. O da arkadaşım aynı zamanda. <laughs> Evet, karşıdaki o da arkadaşım. Ve tabii Tolga Tiktaş var. Beraber çaldık, söyledik bugün. Bilmiyorum şahit olanlarınız oldu mu? <laughs> Bir performans sergiledik. Umarım uzun yıllar beraber performans sergilemeye devam ederiz akademik anlamda.
Sosyal medya hesaplarımızı takip etsinler, paylaşacağız orada.
Evet, bu arada sosyal medya hesaplarımızdan da bahsedelim. 3 tane web sitemiz var. Düşünce kuruluşu olarak. Bir tanesi Toplumsal Araştırmalar Merkezi.org. Bu düşünce kuruluşumuzun adresi. Tamde.org Sosyal Bilimler Dergimizin, Hakemli Sosyal Bilimler Dergimizin adresi ve tamuskon.org'da işte bugün kongreyi yapıyoruz biliyorsunuz, onun adresi. İnşallah bu kongreler geleneksel hale gelecek. Sizlerin de katılımıyla büyüyecek, güçlenecek. Hep beraber Türkiye için iyi işler yapacağız. Buna inancımız tam. Bu kadar kısa sürede bunları yaptıysak sonra çok daha iyi işler yapabileceğimize inanıyorum. Çünkü harika bir ekip var. Çok çalışkan, azimli. Bu arada hakikaten kar amacı gütmeyen bir organizasyon. Bu laf değil. Ve burada yapılan her iş tamamen bedelsiz yapıldı. Bunu çok önemsiyorum. Çok ciddi bir bütçe gerektiren bir iş aslında bu. Ama herkes hakikaten hem maddi olarak hem manevi olarak burada büyük destek sağladılar. Bu arada Tolgahan Tiktaş hocamızdan bahsediyorduk. Bir sürü araya laf soktuk. Tolgahan Tiktaş hocamız Ankara Güzel Sanatlar, Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde araştırma görevlisi. Harika bir müzisyen, ben öyle gördüm. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Belki ileride çok adını duyacaksınız. Hem müzik sahasında da akademide de inşallah öyle olacak. Bilmiyorum adını anmadığımız arkadaşımız var mı?
Umut'u da anabiliriz yani bu anlamda.
Evet. Umut Yavuz'u tabii ben yeni tanıdım. Umut Yavuz da Selçuk Üniversitesi araştırma görevlisi. Mülkiye'de doktora yapıyor. O da çok kıymetli bir arkadaşımız.
İngilizce oturumda.
Yabancı dilde oturumumuzu gerçekleştirdi. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Ve tabii burada Ekin Kadir Selçuk arkadaşımızı görüyorum. Çok eskiden Trabzon'dan, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden beraber çalışma arkadaşım. Bizi yalnız bırakmadı. Uzun yıllar aran bir dostluğumuz var. Çok keyifli anlar yaşadık. Son iki günde de tekrar tabii eskileri konuştuk. Yeni projelerden bahsettik. Ona da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok uzattım, farkındayım. Şimdi bir derleyip toplayalım. Ne yaptık? Onu konuşalım. 2 gün boyunca.
20-21 Mayıs tarihleri arasında, yani dün ve bugün 8 oturum gerçekleştirdik. 8 oturumda 43 tane bildiri sunuldu. 60'ı aşkın bilim insanı tarafından. Bazı bildiriler biliyorsunuz 2-3 kişi beraber sunuyor. Güzel sanatlar vardı bu oturumlarda. İşte sosyoloji vardı, ekonomi vardı, sosyal medya vardı, medya ve siyaset vardı, eğitim vardı. Dolayısıyla çok kapsamlı, hakikaten Sosyal Bilimler Kongresi denilebilecek kadar yelpazeyi temsil eden bilim dallarında sunumlar gerçekleştirildi. O yüzden ben memnuniyetimi, mutluluğumu bir kez daha ifade etmek isterim. Yine sadece Türkiye'den değil, hakikaten uluslararası niteliği olan bir kongre olduğunda yine kolaylıkla söyleyebiliriz. Filistin'den başvurular oldu, Tayland'dan, Hong Kong'dan, Çin'den, Sırbistan'dan, Kamerun'dan, yani 7 kıtadan aslında başvurular geldi. Bazılarını kabul edemedik, bazıları son anda iptal oldu ama siz de tabii gördünüz, takip edenler biliyorlar. Hong Kong'dan, Sırbistan'dan katılımlar oldu. Kamerun'dan katılacak arkadaşımız rahatsızlanmış, onu öğrendik. Yabancı dilde de güzel sunumlar oldu. Bir oturumumuzu tamamen İngilizce olarak yaptık. Kaldı ki 7 oturumumuzu Türkçe yapmaktan hiç de rahatsız değiliz. Aksine memnunuz. Bizim kuruluş amaçlarımızdan birisi Türkçenin bilim dili olarak belli bir noktaya gelmesini sağlamak için en azından böyle bir başlangıç yapmak. Tabii bu çok kolay bir iş değil. Ama kendimize inanıyoruz. Eğer Söğüt'ün Bilecik'in dağlarından, değil mi, çıkmışsa Osmanlı İmparatorluğu, koskoca bir imparatorluk olmuşsa bizim milletimiz tekrar başarabilir. Bunu biliyoruz. Her sahada başarabilir. Ve Türkçe hakikaten aslında bir bilim diliydi. Geçen gün konuşuyorduk zaten arkadaşlarımız, mesela Evliya Çelebi, Kütahya'dan geçtik buraya gelirken. Kimdi? Kimse orada hatırlamıyorum tam da. Arabadaki arkadaşlarımıza Selim Kaya sormuştu. Ya Evliya Çelebi bu kadar işte kaç dil biliyordu bu adam da bu ülkeyi, imparatorluğu dolaştı, bunları yazdı vesaire dedi. Türkçe biliyorlar. Bilmek zorundaydılar. Çünkü o günün Amerika'sı Osmanlı Devleti'ydi. Dolayısıyla bizi önce bir özgüvenimizi sağlamamız lazım. Yapabildiysek, Bilecik'ten, Bilecik'in dağlarından çıkıp Viyana'ya kadar gidebildiysek, bunu hamaset olarak almayın. Milliyetçi bir vurgu yapmıyorum. Özellikle belirtmek isterim. Bunu başardıysak Türkçenin bilim dili olmasını başarabiliriz. Bu bir başlangıç. Önemsiyorum ben. İnşallah yerini bulacaktır. İnşallah güzel işler olacaktır. Bunu da söylemiş olalım bu arada. Başka ekleyebileceğimiz bir şeyler var mı? Unuttuğumuz bir şeyler var mı?
Ha, tabii yani ondan mutlaka bahsedelim. Çok teşekkür ettik ama yine teşekkür etmek lazımdı. Antalya Kaş'ta biliyorsunuz işte düzenledik bu kongreyi ve hala da onların salonlarını kullanıyoruz. Kaş'ta minicik ama hakikaten çok hoş. Mimari olarak da Kaş'ın dokusunu, tarihi dokusunu temsil eden, denizin kıyıcığında, tarihin içinde iki katlı bir binadayız şu anda. Eski bir Kaş evindeyiz. Kaş Kültür Evi olarak burası düzenlenmiş ve bizim de kongreyi burada yapmamızı sağladılar sağ olsun Kaş Belediye Başkanımız Mutlu Ulutaş Beyefendi ve Kaş Kültür Evi'nin kıymetli müdürleri Ali Evren Beyefendi ve tabii buranın sevgili çalışanları Seda Hanım var burada. Bugün de şu anda yanımızda. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bütün çalışanlarına belediyenin çok teşekkür ediyorum. Kaş Belediyesi de bize bu imkanı sağlamasaydı, bedelsiz olarak bu kolaylıkları sağlamasaydı biz yine bu kongreyi yapamazdık. O yüzden tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Tabii burada Mustafa Gökmen hocamıza tekrar değinmek lazım. O bir Kaşlı. Dolayısıyla memleketinin bize sahip çıkmasında önemli bir rol oldu. Hakikaten hani çok söylenen bir söz. İşte cennet vatanımızın güzide şirin köşesi ama hakikaten öyle. Yani bu kez bu söz layıkıyla yerini buluyor. Kaş için bunu kesinlikle söylemek mümkün. Kaş gerçekten cennetten bir yer. Hepinizi umuyorum geleneksel hale gelecek. Kaş'ta bu arada bir kültür merkezi yapılıyor. İnşaatı devam ediyor. Sanırım önümüzdeki yıl açılmış olacak. İnşallah bir terslik olmazsa geleneksel hale getirmeyi düşünüyoruz bu kongreyi Kaş'ta. Böyle umut ediyoruz. Kaş Belediye Başkanımızın da buradaki katılımlarında, konuşmalarında bundan bahsettiğine şahit olmuş olduk. Biz de burada bir kez daha vurgu yaparak yerimizi sağlamlaştıralım. Evet. Tekrar teşekkür ediyorum. Lafı çok uzattım biliyorum ama bu teşekkürleri etmek zorundaydım. Ve bu söylediklerim canı gönülden söylenmiştir. Bu ekibe güveniyorum. Arkadaşlıklarımız, dostluklarımız hakikaten önemli. 25 yılı aşan, 30 yıla varan dostluklarımız var. Çok kıymetli. Herkese bunu ayrıca tavsiye ediyorum. Mutlu olmak demek sadece kendi kriterlerinize göre iyi yaşamak değil. Böyle dostluklar oluşturabilmek, böyle ekiplerde yer alabilmek, bunun büyük mutluluğunu ve sevincini ayrıca yaşıyorum. Kongremiz hayırlı olsun tekrar herkese. İnşallah iyi bir iş yapmışızdır ve yerini bulmuştur, bulacaktır. Tekrar teşekkürler. Ben şimdi sözü tekrar Ali Polim Beyefendi'ye bırakıyorum. Sıradaki konuşmacı için. Buyurun. Teşekkür ederim.